Vurgulu öge ile ilgili dört başlığımız var. Fiil cümlelerinde, isim cümlelerinde, şart cümlelerinde ve soru cümlelerinde vurgu diye dörde ayrılıyor. Hemen hepsiyle ilgili örnekler yapıp konuyu anlatalım. Fiil cümlelerinde vurgulanan öge arkadaşlar yükleme en yakın olan öge demişiz. Daha doğrusu yüklemin önünde olan öge. Değil mi? Bakalım. Örnek yazalım hemen. Kısa kısa örnekler yazıyorum ki daha çabuk olsun diye. Bugün sizi eski ev sahibiniz aradı. Cümlemize bakalım hemen. Fiil cümlesi olması lazım. Çünkü yükleminin fiil olması gerekiyor. Değil mi? Fiil cümlesi olabilmesi için daha doğrusu. Bakıyoruz. Cümlemizin yüklemi aradı. Şimdi yüklemden önce gelen ögemiz vurgulanmış olacak. Bakalım. Arayan kim? Eski ev sahibiniz. Özne. Ne zaman? Bugün. Zarf tümleci arkadaşlar. Kimi aradı? Bizi aramış değil mi? Belirtili nesne oluyor. Şimdi burada vurgulanan ögemiz özne olur arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Yüklemin önüne gelen. Peki hocam yüklem en başta olursa devrik bir cümle ise ne olur? O zaman yüklem vurgulanır. Örnek yazayım hemen şuraya bir tane. Geldim sizin eve cümlesinde yüklemimiz baştaki kelimedir. Gördüğümüz gibi devrik cümle olduğu için yüklem baştaysa diye yazalım. Başta ise vurgulanan yüklem olur arkadaşlar. Evet, bununla ilgili yüklem ortada olsa da yüklemin önüne gelen öge vurgulanır. Sadece dikkat edeceğimiz yüklem baştaysa vurgulanan ögemiz yüklem olur. İsim cümlelerinde vurgulanan öge kolay arkadaşlar. İsim cümlelerinde yüklem kendi üzerine alıyor. Yani yüklem zaten isim olduğu için vurgulanan da kendisi. Hafta sonu hava soğuktu. Mesela bakıyoruz, soğuktu yüklem. Soğuk isim mi fiil mi arkadaşlar? Soğuk isim. Ek fiil almış. Ek fiilin geçmiş zamanını almış. O yüzden bu bir isim cümlesi olduğu için yüklem isim cümlesi olduğu için vurgulanan yüklemdir.
Unutmayalım. Şart cümlelerinde vurgu şart kipindedir. Şart kipimiz neydi? Sa S eki. Hemen yazalım. Havalar düzelirse gezmeye çıkarız. Hemen bakıyoruz. Çıkarız yüklem. Kim? Biz. Nereye çıkarız? Gezmeye. Peki burada dikkat edeceğimiz şey neydi? Şart kipi. Burada şart kipi üzerinde vurgulanan öge oluyor. Şart kipi hangi ögede ise o zaman vurgulanan ögemiz zarf tümleci oluyor arkadaşlar. Şart kipi vurgulanır diye yazalım. Çok fazla örnek yapamıyoruz. Video olduğu için anlattığımız şey arkadaşlar. Soru cümlelerinde vurgulanan ögemiz, hızlı şekilde bunu da anlatayım size. Vurgulanan öge arkadaşlar soru cümlelerinde soru anlamını sağlayan sözcükte oluyor. Buraya kim geldi? Şimdi bu cümlede soru anlamını sağlayan sözcüğümüz kim? Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz şey sorulan soru hangi cevabı veriyorsa vurgulanan ögemiz o oluyor. Özne mi, yüklem mi, dolaylı tümleç mi ona göre bakıyoruz. Kim geldi? Mesela diyelim Ali. O zaman bu vurgulanan ögemiz ne olur? Özne. Başka ne diyebiliriz? Bir tane daha yazalım. Dün kimi aradın? Bakıyoruz hemen. Kimi? Burada vurgulanan ögemiz belirtili nesne olur arkadaşlar. Çünkü bu soru bize belirtili nesneyi bulmak için sorduğumuz bir soru olduğu için, değil mi? Evet, cevabı belirtili nesne. Kimi aradın? Yine buraya ben Ali'yi diyebilirdim arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Bu sorular hangi ögeyi bulduruyorsa o öge vurgulanan öge olur. Son olarak mı mi soru ekiyle oluşturulan sözcüklerde vurgudan bahsedelim. Bu sözcüklerde vurgu soru ekinden önce gelen sözcüğün üzerinde oluyor. Sizi Ali mi çağırdı dersem burada vurgulanan öge bakıyoruz Ali. Yani özne olur arkadaşlar. Anladık mı? Mi'den önce gelen vurgulanmış oluyor.
Sizi buraya mı çağırdı dersek, bakın arkadaşlar, yüklemden önce gelen değil, mı mi soru ekinden önce gelen. Nereye? Buraya. Ek aldığı için dolaylı tümleç vurgulanmış oluyor. Dikkat edersek anlayabiliriz. Çok da zor değil arkadaşlar. Son olarak ara sözler. Evet arkadaşlar, ara sözlerle ilgili sorular şu şekilde geliyor genellikle. Ara sözler cümlenin ögeleriyle ilgili olarak iki şekilde karşımıza çıkar diye not aldık. Ögelerden birinin açıklayıcısı olarak cümlenin içinde bir ögeyle alakası var. Hangi ögeyi açıklıyorsa ondan hemen sonra gelmesi gerekir. Bakalım. Kütahya'yı, çocukluğumun geçtiği şehri çok özledim. Özledim yüklem. Özleyen kim? Ben. Hemen gizli özne. Ben neyi özlemişim veya nereyi? Kütahya'yı. Dolayı belirtili nesne arkadaşlar. Affedersiniz. Kütahya'yı. Ne kadar özledim? Çok. Zarf tümleci. Bakın arkadaşlar. Ara söz neydi? Virgül veya kısa çizgilerin arasında, iki virgül veya iki kısa çizgi arasında kalan, cümleden çıkardığımız zaman cümlenin anlamında herhangi bir daralmaya yol açmayan. Bakıyoruz burada iki virgülün arasında ne var? Çocukluğumun geçtiği şehri. Yani Kütahya'yı anlatmış bize. Bu burada bir ara söz. Hangi ögenin açıklayıcısıdır dersek belirtili nesne. Ara söz belirtili nesnenin, şöyle yazalım. Ara söz belirtili nesnenin açıklayıcısı diye yazalım arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. Dünyanın en yüksek noktasına, Everest'e tırmanmak istiyor. Hemen ögeleri bulalım. İstiyor yüklem. İsteyen kim? O. Yine gizli özne. Ne istiyor? Dünyanın en yüksek noktasına, Everest'e. Bakıyoruz. Burada Everest dünyanın en yüksek noktasının neresi olduğunu anlattığı için yine dolaylı tümlecin açıklayıcısı olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. Bir örnek daha yazalım isterseniz. Klasik örneklerimizden biri. Sınıfın en çalışkanı Ali. Gelmedi. Gelmedi yüklem. Gelmeyen kim arkadaşlar? Sınıfın en çalışkanı. Özne. Dikkat edeceğimiz şey, eğer buradaki Ali öznenin açıklayıcısıysa özneden hemen sonra gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada ara söz özneyi açıklamış.
Hemen yazalım şuraya. Ögelerden birini açıklıyorsa açıkladığı ögeden hemen sonra gelir arkadaşlar. Hiçbir ögenin açıklayıcısı olmadan bağımsız olarak da karşımıza çıkabilir. O zaman buna biz arkadaşlar C D U yani cümle dışı unsur diyoruz. Aşağıda göreceğiz zaten. Boyun ağrılarım kış aylarında artıyor. Aa, burada bir ara söz var. Ama hiçbir bağlantısı yok. Nasıl yok? Bakalım. Artıyor yüklem. Artan ne? Boyun ağrılarım özne. Ne zaman? Kış aylarında zarf tümleci. Burada herhangi bir ögenin açıklayıcısı olarak kullanılmamış. Bağımsız olarak girdiği için buna biz cümle dışı unsur diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Pazar akşamı sen de hatırlarsın maç izlemeye gittik. Gittik yüklem. Kim? Biz. Nereye gittik? Maç izlemeye. Dolaylı tümleç. İsmin E hali var. Yine dikkat edelim. Ne zaman arkadaşlar? Pazar akşamı. Zarf tamlayıcısı veya zarf tümleci diyebiliriz. Burada yine ara sözümüz bağımsız olarak girmiş. O yüzden buna biz cümle dışı unsur diyoruz. Son olarak cümle dışı unsurlardan bahsedelim. Ara sözler, hitap, ünlem veya bağlaçlar. Bunların hepsi cümle dışı unsurlardır arkadaşlar. Cümlede herhangi bir öge olarak görevi yok. Sadece kuruluşunda veya anlam bakımından yardımcı oluyorlar. Bakalım. Bulamadım yüklem. Kim? Ben. Nerede? Evde. Dolaylı tümleç. İstedim yüklem. Kim? Ben. Ne istedim? Sizi görmek. Nesne arkadaşlar. Belirtisiz. Burada fakat cümle dışı unsurdur. Cümle dışı unsurları yuvarlak için alalım. Murat, bu ara çok yoruldun cümlesinde. Yoruldun yüklem. Kim? Bakın sen diyor aslında gizli özne. Sen yoruldun. Burada Murat hitap bildirdiği için cümle dışı unsurdur arkadaşlar. Ne zaman yoruldun? Bu ara. Zarf tümleci. Ne kadar? Çok. Zarf tümleci arkadaşlar. Sonuncusu ise ah elimi kestim. Kestim yüklem. Kesen kim? Ben. Gizli özne.
Neyi kestim? Elimi. Belirtili nesne arkadaşlar. Evet, buradaki ah kelimesi yine yuvarlak içine aldıklarım cümle dışı unsurlardır arkadaşlar. Aynen şuralardaki gibi. Cümle dışı unsurların cümlede herhangi bir öge olarak karşılığı olmaz. Son olarak ögelerimiz ve sorularını tekrar görelim. Özneyi bulmak için önce şuraya yazalım. Neydi? Yüklem. Bütün sorularımızın muhatabı olması gereken kim? Yüklem. Özneyi bulmak için kim ve ne sorularını soruyoruz. Nes, belirtisiz nesne için arkadaşlar ne sorusu. Belirtili nesne için neyi, kimi sorusu. Dolaylı tümleç için neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden, kime, kimde, kimden soruları yükleme yöneltiliyor arkadaşlar. Son olarak zarf tümleci için sorularımız ne zaman, nasıl, nereye, ne kadar, niçin, neden, ne ile, kim ile gibi sorular yine zarf, zarfı bulmak için cümlemizde yükleme soruluyor arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz zarf tümleci ile ilgili nereye sorusu ve dolaylı tümleçteki nereye sorusu ek alırsa dolaylı tümleç veya başka bir öge olabilir. Ek almazsa zarf oluyor. Özellikle burada da dikkat edeceğimiz şey unutmadan yüklem, özne, nesne, daha sonra arkadaşlar tümleçleri bulmaktı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.